Biliyor musun Ponçik? Ben torunmuşum. Torun olmak nasıl bir şey sen biliyor musun? Bilmiyor musun? Ne yapacağız o zaman?
Ne oldu? Dertlendin mi yine?
Hanımım artık hanım değil. Anneanne oldu.
Bak, benim iki ninem, iki de dedem vardı. Onları çok severdim. Allah rahmet etsin. Onlar da beni çok severlerdi. Kucaklarından hiç inmezdim. Ne istesem hemen yaparlardı. Anneannen de senin için yapacak. Hem de ne istersen.
Ben artık bir şey istemiyorum. Ablamı da istemiyorum artık. Hem ablam da bana yalan söyledi. Hepiniz kandırdınız beni. Biraz daha büyüyeyim gideceğim bu evden.
Sakın, sakın kızım. Haber vermeden bir yere gideyim deme. Hem seni daha yeni bulduk. Kaybedersek anneannenin yüreğine iner vallahi.
Öfken hiç bitmeyecek mi Pakize? Mine daha küçük. Ama Yasemin, o belli ki biliyor aramızdan geçenleri. Bana olan kinini.
Senin yüzünden oldu. Sen öldürdün babamı. Bak, bir tek bu kaldı bana babamdan.
Haddini aşma Pakize. Kafanda saçma sapan hikayeler kurup duruyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Yalan mı? Dayımı da sen öldürdün, babamı da. Herkesi kandırmış olabilirsin ama beni kandıramazsın. Gözümle gördüm. İstediğin kadar çocuktum, hiçbir şey hatırlamıyorsun de. Her şeyi gördüm ben. Katilsin işte, katil.
Kendine gel. Bu saçmalıklarla Çetin'i de zehirleyeyim deme sakın. Sonra çok pişman olursun.
Korkmayın Münevver Hanım. Çetin sizin oğlunuzsa benim de kardeşim. Nasıl korkunç bir annesi olduğunu söyleyip dünyasını başına yıkacak değilim. Bu sır benimle mezara kadar gidecek.
Yüz bininci kez söylüyorum Pakize. Öyle düşündüğün gibi bir sır falan yok ortada.
Söylesene o zaman. Dayımın öldüğü gece kim vardı yanında? Tam da bunu diyorum işte anne. O yüzden vazgeç artık. Yüz bin değil, milyon kere de söylesen inandıramazsın beni. Attığım bu tokatı da hiç unutma. Ben unutmayacağım çünkü.
Mine neden küstünüz diye sormadı. Ama soracak. Ne anlatacağım ona? Sana o kadar benziyor ki. Çok korkuyorum. O da senin gibi benden nefret edecek diye. Anneliğimi beğenmeyenin çocuğu anneanneliğimi beğenir mi ki?